Adım Ezgi, bunu biliyorsunuz zaten. Ben 34 yaşındayım. Bir psikoloğum, kamuda çalışıyorum. Bugün sizin için seçtiğim şarkı Nasıl Geçti Habersiz. Nasıl geçti habersiz. Biz önümüzdeki süreçte bir takım etkinlikler yapacağız. Paylaşmayı, birlikte müzik yapmayı, keyifli bir şekilde.
Şule de ben yeniyim, ukulelem yok demiş. Hiç sorun değil Şule'cim. Aramıza hoş geldin.
Evet.
<laughs>
Evet. Kendime ve hatta bir gitardan da aldığım bilgilerin yardımıyla ukuleleyi kendi kendime çözdüm, öğrendim. Öğrenme sürecim aslında devam da ediyor. Birinci tel, üçüncü perdeye orta parmağımızla basıyoruz. İkinci tel, dördüncü perdeye yüzük parmağımızla.
A, A, Y, A, Y.
İşaret parmağı.
1, 2, 3, 1, 2, 3. Nasıl yakalamıştı
Saçlarından baharı. Burası da iki kez oluyor.
Nasıl geçti habersiz.
O güzelim yılları.
<laughs> Çok iyiydi.
Alkış, alkış.
<laughs>
Bazen gözyaşı oldu.
Bazen içli bir şarkı.
Bazen göz... Alkış alayım, bitti benden bu kadar ya. Yani ne diyeyim şimdi, bu kadar.
Almış. Beyaz bir çiçek gibi.